Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben Araz, çok güzel bir olarak karşınızdayız arkadaşlar. Size BMW E39 arabasının hız ayarını göstereceğim. Kesinlikle bu hız ayarını tavsiye ediyorum yapmanızı arkadaşlar. Umarım videonu beğenirsiniz. Alt tarafında video like atmayı ve kanalımıza da abone olup bildirimleri de aktif etmeyi unutmayın. Videonun sonuna kadar atlatmadan izleyin arkadaşlar hız ayarını yapmanız için. Eğer atlatmadan izlerseniz arabanız hızlı gitmeyecek, onu başta söyleyeyim. Yanımda da ekip var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk ya.
Hoş gördük.
Hoş bulduk.
Hoş gördük, hoş gördük arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan şimdi arabanın bütün top speedini göstereyim. Ondan sonra arkadaşlar yarışalım. Taktikleri anlatayım. Nasıl hızlı gidersin, nasıl ara yollarda daha hızlı gidersin. Onların hepsini anlatacağım arkadaşlar. Çok uzatmadan let's go arkadaşlar. Gazlayın bakalım. Vın vın salla sallaya. Güzelim vur kalça kalçaya. Oğlum bu araba var ya, ateş ediyor ateş.
İkiye gidiyoruz değil mi?
Evet baba, bas baba. Ben analog kapatayım da. Bir de uğraşmayayım bununla. Vın vın salla sallaya. Güzelim vur kalça kalçaya vın.
Tabii her zamanki gibi birinci benim.
Kanka birinci olabilirsin de kanka. Ama birinci olmak... Oğlum ya vurdum ya arabanı. <laughs> Bir saniye kanka, arabanı yaptırıp geliyorum. Hadi agalar eğlenelim. <laughs> Bu arada arkadaşlar TikTok çok kaçırdım dozunu, o yüzden arkadaşlar olur öyle şeyler. Vın vın salla sallaya arkadaşlar, geldim yeniden. Arabada arkadaşlar bir tane lastiği değiştirmeyi unutmuşum. O yüzden araba çok kayıyordu arkadaşlar. Onu da hepsini anlatacağım. Şimdi bir arabanın top speedine bakalım ondan sonra. Hadi bakalım. Va da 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 pat pat. It is Supra bro. Bu arada arkadaşlar Supra ayarında iyi kartına koyuyorum. Kesinlikle bakmanızı tavsiye ediyorum. Yani benim fikrimce en iyi hız ayarlarından biri o Supra hız ayarı arkadaşlar. Yeni hız ayarı bu arada. Güncel yani, onu söyleyeyim ilk başta. Şu an 440'da gidiyoruz. Patlatıyoruz baba.
Birinci benim.
Oğlum yine kayıyor ya. Oğlum sen bu lastiklerini yedin mi oğlum bu Halit'cim ya? Neyse boş ver, bas gaza. Oğlum ben tek...
Pızı pızı pızı. Beni beni pızı pızı pızı.
<laughs>
Eli o akımı çok izleme Eli.
Eli yapma Eli. Yanacağız Eli.
Big Bang videosu gelir mi Eli?
Durduramıyorsun beni. Bu şarkı akıldan çıkmıyor. Pızı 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 beni.
Tamam lan tamam yeter.
Abi nereye gidiyoruz?
Eli Big Bang videosu gelir mi?
Abi nereye
Arkadaşlar nereye?
Va da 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 pat pat.
Araz burada durmayacak mıyız? Bizim mesken burada değil mi?
Aynen kanka, bizim Meskemor'a ben geliyorum şu anda. Hatta yoldayım çünkü lastikleri arkadaşlar biraz çok yedirmişim. O yüzden olabilir öyle şeyler. Hemen arkadaşlar burada da drift moda takıyorsunuz. Araba uçmaya başlıyor. Hadi bakalım, let's go bro.
Arkadaşlar gelin dizilelim burada yan yana.
Aynen baba, şimdi yanınızdan füze geçecek.
geliyoruz?
Hazır mısınız?
Hazırız.
Füzeymiş bizim yanımızda çok
Aynen kanka aynen, Messi Ronaldo. <laughs> Geliyorum şu anda. Şu anda 530 540 basıyoruz baba, hiç sıkıntı yok. Alayına gider. Neyse.
Ondan işte 545, 546, 47. Oğlum benzin bitti ya. 560'ı falan 570'i görürdü bu ya. 580'e 600'e kadar gideri vardı. Füzeni gördünüz mü arkadaşlar? Işık hızında. Saplarız baba. Arabanı tamir ettirip geliyorum, bekleyin. Bu arabanın çok istediğiniz hız ayarını ben de çektim arkadaşlar. Çünkü araba fena ortalığı yakıyor baba. Hoppa.
Ben de 5.
Oğlum ne yap? Alo ne yapıyor?
Şimdi arkadaşlar ilk başta birinci taktikamızı söyleyeyim.
Bentley gibisin.
Arabanızı AVD alıyorsunuz arkadaşlar. AVD'de kullanıyorsunuz. Normal herkes öyle kullanıyor ama 300-350'nin geçtikten sonra değil mi beyler? Ne yapmamız gerekiyor?
Dip moda takıyoruz.
Drift moda takmamız gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra da araba füze oluyor. Füze.
Vitesi 5'e kafayı sana takıyoruz.
Ben 502.
Ay babalar online, hadi bakalım. Geliyorum.
Emirhan'dan tır arkası sözler.
<laughs> Hoppa, yolda şey çıktı karşıma. Ama bazıları çıkmasa iyi olur.
Teröristler dedi kendine
Pıs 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 beri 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 pıs pıs pıs.
Tamam kanka. Oğlum tamam lan. Oy agalar toplanmış agalar. Hazır mısınız beyler? Bir geri geleyim de.
Haydi agalar ha.
Tamam lan tamam ya, sen fazla kaçırdın galiba.
Gel gel gel.
Oğlum bir yer verin.
Ne yapalım?
Oğlum bir yer verin bana, tamamdır. Sayıyorum arkadaşlar, herkes fulllesin gazı. Bekleme yok, herkes fulllesin. 3 2 1 bas baba. Vadadada pat pat.
Salla salla ya bebeğim, kalça kalça ya.
Vın vın. <laughs> Arkadaşlar şu anda görüyor musunuz? 300'ü geçtik. Hemen böyle yapıyoruz. Hadi bakalım.
Şu an 3 kişi arkamda kaldı.
400'de gidiyorum şu anda arkadaşlar.
Abi
430, 440, 450 şu anda araba uçuyor arkadaşlar. Şimdi birazdan Golf'ün aklını alacağım. Göreceksiniz zaten.
O Golf zaten ileride kaza yapar.
evet. Yok, 515'e gidiyorum ben şu an.
515'te gidiyorsun da kankam, ben geçtim seni şu anda. 540'la geçtim. Aklını aldım kanka.
Şu an Mercedes'le kapışıyoruz. BMW mi Mercedes mi? BMW mi?
550, 555, 560'ı gördük arkadaşlar.
BMW.
Yol simgesine tıklarım, hayatınızı akarım. Hadi bakalım. Oğlum girdim ya.
<laughs>
Oğlum ya neyse neyse, bas baba, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Moral bozmak yok, saplamaya devam ki hayallere akıyor ki. Boş yapmaca online, hadi bakalım. Sür baba.
Allah salla ya bebeğim, kalça.
Aa,
Vıda pat. Vıda da oğlum kaydı araba ya, kaydı araba arkadaşlar, kaydı. Olur öyle şeyler.
Mercedes'e saplarız, Honda'ya da saplarız.
Abi ben bitirdim.
Mitsubishi'ye saplarız.
Oo helal olsun kankam.
Değil mi? Bir de yol işaretine bakamıyorum.
Olur öyle konuşamadım. Olur öyle şeyler kankam, çok da falan ondan.
Salla salla ya.
İzle gel.
Wow oğlum <laughs> ben de bilmiyorum ne dediğim arkadaşlar. Çok takmayın kafayı. Şimdi arkadaşlar görüyor musunuz? Şu anda şehir içi gidiyorum drift modda ama arabanın arkası kayıyor arkadaşlar. Şehir içinde AVD'de kullanın.
İlk benle yarış istersen Araz abi.
Kankam yarışırız da sıkıntı yok ama ağlatacağım için sana. Neyse konuşamadım ya. Oğlum bana bugün ben niye konuşmayı unuttum arkadaşlar ben. Hoppa. Şimdi bu BMW arkadaşımız kim? Bu kimin aracı? Bu kim? Bakalım istek attım. Resulcüm gel senin bir aklını alayım da kardeşim. Ta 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 ta. Arabanın sesini çıkarmaya çalışan Araz. Ve arkadaşlar sapladık. Zaten alıştık arkadaşlar böyle şeylere, çok kafayı takmayın. Hop.
Araz abi arkandayım.
Arkamdasın da kankam. Arkamı her zaman çok görürsün ama önüme geçemezsin. Hadi bakalım.
Ya.
Benim stopları az izletmedim sana.
Aynen kanka aynen. Ronaldo da öyle diyordu bir zamanlar.
Daha da güzel güzel. Hadi.
Gel Halit'cim aklını alayım hadi. 1, 2, 3. Arkadaşlar gerçekten bu araba inanılmaz iyi gidiyor. Çok seviyorum bu arabanın gidişini ya. Bu araba gerçek yani gerçekte bu arabayı çok sevmiyorum da ama oyunda adamlar çok iyi yapmış yani çok güzel oluyor arkadaşlar. Emirhan gel bakayım sen. Oğlum bana yarış arabası falan kanka fark etmez, ben saplarım sadece, öyle söyleyeyim, sen anla.
Oy, Araz'ın iddialı sözler.
Tabii kardeş. Ve arkadaşlar Emirhan'ı da sapladım. Ali'cim gel senle de yarışalım ya Ali'cim gel bakalım.
Aa, ben de mi?
Yok kanka komşumuzun çocuğu da oğlum senle tabii.
Biraz öğretmenle mi yarışacak?
<laughs> Oğlum bir yürü git ya.
Ya sen de mi?
At bakayım istek Ali'cim.
Araz ben isteğe gelince gene şimdi.
Oğlum senin araban hangisi? Pembeli mi? Çok benziyor da.
Çok mu komik? Çok mu komik?
<laughs> Hangisi?
Benim pembe sever kesin pembelidir.
Hop.
Arada ben bir
Gel Maybach senle yarışalım da Maybach.
İsteği Oğlum isteği atıyorum niye gelmiyor ya?
Paşa Yusuf.
Kadar da var.
Yakarız. Gel Yusuf'cum sen Ali gelene kadar aynen kanka udarsın anca uykunda rüyalarında, hadi bakalım.
Aga sen udacaq.
Vata pat pat vata pat pat vata pat. <laughs>
Araz ne?
Şimdi arkadaşlar şimdi bir arkadaşımızla yarışalım, size bir tane güzel taktik söyleyeceğim. Onu da yani yarışlarda falan uygulayabilirsiniz. Çok güzel taktik ha. Golfcüm sen bir gel buraya. Şimdi arkadaşlar sizlere taktik vereceğim. Bakın arkadaşlar aranızda böyle yapın. Babalar online bak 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 bak. Ta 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 ta. Oğlum ne güzel oluyor lan bu arabada gerçekten. Şöyle mesela giriyorsunuz arkadaşlar, bakın şimdi. Alıyorsunuz böyle.
Bak 1, 2, 3, 4. 1, 2, tak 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 böyle yapıyorsunuz arkadaşlar ve arabanız %1.5 var daha hızlı yani. Arabanız mesela 100'le gidiyorsa yani 150 ile gidiyormuş gibi gidiyor arkadaşlar, çok hızlanıyor. Yani bu taktiği yapabilirsiniz ve çok arkadaşlarla yarışmamıza gerek yok. Herkese saplayacağım için sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar taktik anlatayım sizlere. Inferza ayarlarınız bu şekilde olacak arkadaşlar. Oğlum ne oluyor lan arabaya? Heh. Inferza ayarlarınız bu şekilde olacak arkadaşlar. Car settings'e bu şekilde. Başka hiçbir ayarla yapmanıza gerek olmuyor arkadaşlar. Şehir içinde AVD'de kullanın. Şehir dışında ise arkadaşlar uzun yollarda drift modda kullanın. Arabanızın lastiği de tournament olsun. Sport lastiği çok kayacak ama isterseniz kullanabilirsiniz drift falan atmak için. Ayarlarımız bu şekilde, başka da ayar yapmanıza gerek yok oyun için. Şimdi gearbox'ı göstereyim. Bir de arabanız 1695 HP olması gerekiyor. O verdiğim az önce videonun ortalarında neredeydi unuttum arkadaşlar. Eğer videonun sonuna kadar izlediysen anlamışsınızdır. O taktik anda yapın arkadaşlar uzun yollarda. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Yoksa arabanız çok hızlı gitmez. Gearbox'ını da bu şekilde arkadaşlar götürebilirsiniz. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Çok güzel araba yani. Çok güzel de hız ayarı. Umarım beğenmişsinizdir. Videomuza like atmayı ve kanalımıza da abone olmayı, bildirimleri de açmayı unutmayın. Süspansiyonda arkadaşlar hiçbir şey yok. Görüyorsunuz hatta hiçbir şey yok. Arabanız 1695 HP olması gerekiyor. Onu da unutmayın arkadaşlar. Others da bu şekilde arkadaşlar, bunları alıyorsunuz. Yine diyorum tournament lastik arkadaşlar arabanızın kaymaması için uzun yollarda kullanabilirsiniz. Sport lastiği de arkadaşlar yani eğer drift falan açacaksınız, kaydıracaksınız arabanı da öyle kullanın. Ve videonu çok uzatmadan eğer ekibe de katılmak istiyorsanız açıklama kısmında Discord serverimize gelin. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Bye bye buralar, hadi bye bye.
We live.